Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Cumhuriyet Mahallesi'ndeyiz. Aydın Didim Cumhuriyet Mahallesi'ndeyiz. Burada iki artı bir açık mutfak ve iki artı bir ayrı mutfak e, dairelerimizi tanıtacağız. Dairelerimiz e, Cumhuriyet Mahallesi'nde, e, hastane yol üzerinde, e, çevresinde e, pazar var. Cumartesi pazara çok yakın, e, hastaneye çok yakın, cemevine yakın, okula yakın, liseye yakın, kreşe yakın, her tarafa yakın. Onun hemen şu ön tarafında marketler var. Şurada hemen A yüz biri, BİM'i, e, Şok marketi var. Bölge olarak e, çok güzel bir lokasyonda e, ve e, ulaşım olarak da her yere çok yakın. Yürüyerek e, rahatlıkla gidip gelebilirsiniz. Dairemizi e, tanıtmaya başlayalım. Hemen giriş katında üç tane dairemiz var. Şurada asansörlü kapalı otoparkı var. Bunu zaten her e, binada bulamazsınız. Girişi şuradan. Kapalı otoparkımız mevcut. Sıfır bina. Şuradan da merdivenle e, depoya iniliyor. Oradan da hani otoparka iniliyor. Dilerseniz oradan da asansör var. Ta üst kata kadar çıkıyor. Burası üç buçuk katlı e, bir e, sitemiz. Yani daha sonra tek bloklu bir sitemiz. Şöyle yukarı doğru çıkalım. E, malzemeler keyifle kullanılmış. Güzel, kaliteli. İskan başvurusu yapılmış. İskan alma aşamasında. Şu anda burada toplamında bu e, blokta on tane daire var. dört tanesi satıldı. Kalan altı tane. Hemen sol tarafımızda bir tane iki artı bir ayrı mutfak önce tanıtacağız arkadaşlar. Hemen girişimizde güzel bir hol, bir koridor karşılıyor bizi. Sol tarafta bir tane yatak odamız mevcut. Bütün odalarda panjurlu, e, sistem komple her şey hazır. Diyaframı e, dışarıdan görüntülü e, geldiği zaman birisi direkt sesle, görüntüyle görebiliyorsunuz. Bir tane geniş ferahça bir banyomuz mevcut. Hemen buradan geldiğimizde karşımızda bir tane de güzel geniş ferah bir oda bizi karşılıyor. Ee, tamamen komple ledli. Ee, uydu sistemimiz hazır. Burada güneş enerji sistemi yok. Termosifon sistemimiz var. Bütün odalarda yerler ıslak zemin değil, parkeli, güzel olsun diye kapılar güzel lake kapı kullanılmış. Mutfak gayet keyifli bir seçim yapılmış. Hemen zaten ön tarafında yol geçiyor. Yani burası da üç cepheli köşe başı oluyor. Burası ara kat iki artı bir ayrı mutfak dairemiz arkadaşlar. Şurada geniş ferahça bir salonumuz mevcut. Bayağı geniş. Şurada hemen bir tane balkonumuz var. Bu da köşede.
Lokasyon olarak güzel yerde arkadaşlar. Ee, tam karşımızda da güzel site var. Burası nezih, ferah, güzel bir yer, bir bölge. Ulaşım olarak da her yere çok yakın, yürüme mesafesinde pazara, çarşıya, markete, okula, camiye, cemevine, her yere rahatlıkla e, yürüyerek gidebilirsiniz arkadaşlar. Fiyatımız e, bu iki artı bir ayrı mutfağın fiyatımız dört milyon. Ufak da olsa bir pazarlığımız var. E, iskan başvurusu yapılmış. İskan alma aşamasında. Çevre düzenlemesi e, bir ay içerisinde teslim edilecek. Aynı şu karşıdaki e, site gibi yapan firma çok sağlam e, bir firma olduğu için hani güveniyoruz o konuda. E, buradan geçen e, iki tane daire daha sattık. İki gün önce iki tane daire sattık buradan. Gelen e, misafirlerimiz de direkt buraya beğendi. Buraya verdik. Onlar şimdiden hayırlı olsun onlara diyoruz. Alacak olan arkadaşlarımıza da hayırlı olsun. Teşekkürler. Şimdi ikinci daireye geçiyoruz arkadaşlar. Burası da iki artı bir açık mutfakta olan bir yer. Ee, bina olarak aynı yerde zaten aynı katta. Ee, büyüklük olarak buranın banyosu biraz daha geniş oraya göre. Daha kullanışlı, daha geniş. Ee, bir tane yatak odamız aynı şekilde burada. Ee, iki artı bir açık mutfağın, iki artı bir açık mutfağın e, net kullanımı yetmiş metre arkadaşlar. Ayrı mutfağın yetmiş dört buçuk metre toplamda net kullanımı. yedi metre balkon mevcut. Dışarıda yedi metre balkon mevcut. Ee, dediğim şekilde komple panjurlu, e, lokasyon olarak güzel bölgede, e, Cumhuriyet Mahallesi'nde hastane yolunda. Şurada bir yatak odamız daha var şu şekilde. O da bu çocuk yatak odası. Diğer ayrı mutfağa göre tabii biraz daha küçük oraya göre. Burada da geniş ve bir salonumuz var. Salon ve ayrı açık mutfak. Burada köşe başı oluyor yine aynı şekilde. Şuradan zaten hemen cumartesi pazarı karşımızda, işte camisi var, garajı var, hastanesi var, kreşi var, lisesi var. E, lokasyon olarak arkadaşlar her bölgeye, her yere çok rahatlıkla yürüme mesafesinde. Buranın fiyatı da iki milyon, şey özür dilerim üç milyon yedi yüz elli bin T L arkadaşlar. Ayrı mutfağın dört milyon, burası üç milyon yedi yüz elli bin T L. Az da olsa bir pazarlığımız var arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.